Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerim, Balıkesir'de Gönen ilçesi Bayramiç köyüne geldik. Oldukça rüzgarlı bir günde iki dönümden oluşan bir arazimizin çekimindeyiz. Köyümüz zaten arka kısımda, biz kısmının altındayız, onu belirteyim. Muhteşem bir manzarası var. Bu köy Gönen merkeze de yaklaşık 9 kilometre mesafede. Bizim satılık olan arazimizin etrafı oldukça güzel. Şunu göstereyim. Hemen burası giriş kapısı. İki dönümden oluşan arazimizin bir dönümü imarlı. Yani şu üst bölümü. Buraya dilediğiniz gibi iki kattan oluşan %40 imar var. Burada evinizi yapabilirsiniz. Alt kısmı da şurayı da gösterelim. Burası da bahçe olarak kullanabileceğiniz, ağaçlandırabileceğiniz bir yer. Şunu da belirteyim, mis gibi havası var. Arkamda zaten Manyas Gölü var. Şu anda göl gözüküyor diye düşünüyorum. Gerçi drone görüntülerinde daha iyi anlayacaksınızdır. Mis gibi havası, doğası olan bir bölümdeyiz. Evet, Bayramiç Köyü'nde büyük arsa arayan, manzarası olsun, yine göl manzarası olsun, Gönen merkeze de çok yakın olsun diyorsanız burası tam size göre bir yer. Etrafı komple beton ve telle çevrilmiş. Üstüne gördüğünüz gibi yine dikenli telleri yapılmış ve bizim iki dönümden oluşan arazimiz komple etrafı çevrili. Onu da göstereyim. Burası kadastro yolu bu arada. Çok yağmur yağdığı için birazcık bozulmuş ama kadastro yolundan geliyorsunuz. Girişinizi buradan yapıyorsunuz ve bu kısmı da ağaçlandırılıyor. Bu arada yaklaşık 100 tane yakın etrafına ağaç ekilecek. Onu da belirtmek istiyorum. Bu şekilde sizlere verilecek. Zaten etrafı komple çitle de çevrili aynı zamanda. Evet, sizler de buraya dediğim gibi tam şu kısma harika bir manzarası var. Direkt Manyas Göl manzarası var bu köyde özellikle ve bizim arsamızda da, arsa kısmında da direkt gölü görebilirsiniz. İki kat imar var. Dilediğiniz gibi evinizi yapabilirsiniz. Zaten paylaşıyoruz. Evet, şu anda kamyonların geçtiği yolda aynı zamanda Manyas Gönen ana yolu, onu da belirtmek istiyorum. Yine köyün üst kısmındayız. Harika bir yerdeyiz. Evet, bizim arazimiz bir dönümden oluşan arsa bölümümüz bu şekilde komple etrafı çevrili, muhteşem bir havası var, manzarası var. Gönen'e çok yakın, rakım birazcık yüksek, havadar bir yerdeyiz. Onu da belirtmek istiyorum.
Evet, geniş bilgi için bizleri arayabilirsiniz. Telefon numaram zaten her zaman olduğu gibi ekranın en üst köşesinde sizlerle paylaşıyorum. Fiyatımızı da açıklama kısmında paylaşacağım. Acil satılıktır burası. Bu tür bir arazi almayı, arsa almayı düşünenler için etrafı komple çevrili, ağaçları da ekilecek durumda bir yerdeyiz. Alana satana hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Drone görüntülerini de paylaşacağım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.